Şunu söylüyoruz. Veliler çocuklarını camiye götürdükleri zaman da safın kenarına dursun. Kaç tane olursa olsun sıkıntı yok. Birisi bu safın kenarına, diğeri de öbür tarafına veya bir sonraki safın kenarına dururlar. Ortada durmazlar. Çocuğu kenara almış olur. Herhangi bir kerahat söz konusu olmaz. Çocuklar arkada gürültü yapıyor diye kızıyorlar ya, bazı yaşlı kendini bilmezler. yetmiş yaşına kadar camiye gelmemiş, yetmiş yaşından sonra camiye gelmiş. yedi sekiz on yaşında camiye gelen çocuğu kovuyor. Yani bir gavurun yapacağını yapıyor işte. Gavur da zaten seni camiden uzaklaştırmaya çalışıyordu. O yaşlı da aynı şeyi yapıyor. Kusura bakmayın da o yaşlı da gavurun yaptığını yapıyor. Camiden kovmaya çalışıyor çocuğu. Hazreti Ali Efendimizin bir sözü vardır. Bizim örfümüze çok tuhaf geliyor. Nedir o? Eğer diyor namaz kılarken caminin arka saflarında çocuk sesi duymuyorsanız gelecekten korkun. Bak, çocuk sesi duymuyorsanız, namaz kılmıyorlarsa demiyor ha. Yani büyükler ön tarafta namaz kılarken çocukların arkada oynaması Ahmet abi ne değil? Haram değil, mekruh değil, caiz olan bir şeydir. Çocuk atsın, enerjisini nerede atsın? Camide atsın. Ya rahatsız oluyor, bir şey olmaz kardeşim ya.
Hocam e, imam hutbeye çıktı Cuma'da, hutbe okuyor cemaate.
Hı hı.
Çocuk da, küçük çocuk da da dört beş yaşında oraya çıktı, eline aldı tesbih sallıyor. Zararı var mı yani bu hadise?
Bir zarar olmaz, çocuk zaten.
Tepki yapabilir mi çocuğa?
Yok, kimse, imam belki hani rahatsız ediyorsa milleti uyar ama yoksa gerek yok yani. İmamın çocuğun orada yaptığı herhangi bir işlemde, bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatına bir örnek vereyim. Rükû, secdeye gitti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, başını kaldıramadı. Subhane rabbiyel a'la, Subhane rabbiyel a'la, Subhane rabbiyel a'la, Subhane rabbiyel a'la, Subhane rabbiyel a'la tekrar ediyor devamlı. Başını kaldıramadı. Bayağı bir uzun durdu. En sonunda kalktı. Normalinde üç defa diyorsa on üç defa dedi. Ondan sonra kalktı. Namaz bitince sahabeler sordu. Ya Resulallah ne oldu, hayırdır? Hasan dedi, Hüseyin o sırtıma binmişti. Bak bak farz namaz kıldırıyor ha. Farz kıldırıyor. Omzuma binmişlerdi diyor. Ben secdeye kapandığım vakitte inene kadar bekledim diyor. Şimdi bak Allah Resulü böyle yapıyor. Örnek alacaksanız işte sana örnek.
Bizimkiler namazda buraya devam ediyor.
Sen ne yapıyorsun? Çocuk camiye geldi diye veya çocuk bağırdı diye çocuğu azarlıyorsun. Çocuğu dinden soğutuyorsun. Bak çocuğu altını çiziyorum. Camiden çocuğu azarlamak çocuğu dinden soğutmaktır. Bakın bir sürü ben şeylerden de duyuyoruz ara sıra. Eski ölüp giden artistlerden de duyuyoruz. Zamanımda diyor ben camiye gittim. Beni bir kere camiden kovdular. Bir daha ondan sonra gitmedim diyor. Bu gavurluğu kim yaptı? Tamam mı? Bu gavurluğu kim yaptı? Onu camiden kovan kim? Hangi hain? Beş vakit namazını kılan, yaşlı başlı, sorsan Sübhaneke'de kırk tane yanlış olan bir cahil o adamı kovdu ve adamı din düşmanı yaptı.
Çocukların camiden kovulması caiz değildir, haramdır. Böyle çocuklar geldiği zaman rahatsız ediyorlar mı? Ediyorlar ama biz rahatsız olmuyoruz. Niye? Çünkü kardeşim çocuk gelsin oynasın. Bak kursu sevsin. Burada bağırsın, sıkıntı yok. Bağırsın ya. Ama çocuk şunu unutmayacak. Ben gittiğim zaman da Ebubekir Hoca'nın kursunda çok rahat oynuyordum.
Evet, ondan sonra.
Bunu desin yeter ya.
Evet.
Başka bir şey demesine gerek yok Ahmet abi.
Yalvarıyor gözlem, dört gözlem bekliyor.
Mahmut gelsin diye. <laughs> Gördün mü?
Operasyon yapacak adam.
Ha. Yani bütün mesele bundan ibaret. Çocuk camiye gittiği zaman da camide oynasın, oynasın. Rahatsız olmayın arkadaşlar. Müslümanlar olarak size yalvarıyorum. Çocukların namaz kılmasını istiyorsanız çocuklara dokunmayın. Camiye getirmek için onlara yalvarın. Siz hazır camiye gelmiş çocukları camiden kovuyorsun. Ya arkadaş sen gavurla beraber mi çalışıyorsun ya? Sen Mossad'ın elemanı mısın? Nesin sen ya? Adam camiye gelmiş ya. La sen getirsen erkek sen çocuğunu.
Evet.
Gücün yetiyorsa getirsene çocuğunu, torununu getirsene. Getiremiyorsun değil mi? Yok, o kadar imanın yok senin. Çocuk camiye gelmiş, başkası getirmiş, ona da engel olmaya çalışıyorsun. Senin yaptığın gavurluk. Sana kafirsin demiyorum ama gavurla aynı işi yapıyorsun yani. Gavur da insanları namazdan alıkoymaya çalışıyor, çocukları imandan soğutmaya çalışıyor. Sen de aynısını yapıyorsun. Bunu kafanıza koyun arkadaşlar. Hazreti Ali Efendimizin sözünü unutmayın. Eğer camide biz namaz kılarken, camide namaz kılınırken arka safta çocukların şamatası, gürültüsü gelmiyorsa gelecekten korkun diyor. O çocukların geleceğinden korkun. Namaz kılmaları gerek yok. O çocuk ya gelsin beş yaşında ya. Oyun oynasın. Benim kızım Meryem dokuz yaşında. Daha dokuz yaşına kadar neredeyse sırtımda namaz kıldığım vakitte evde her çeşit oyunu yapıyordum. Rüküye gidiyorum ayrı bir oyun, secdeye gidiyorum ayrı bir şey. Taktik geliştirmişti. Farklı farklı şeyler yapıyordu. Dört çocuğumuz var. Dördü de benim namaz kılarken omzumda büyüdü Allah'a şükürler olsun. Bir kere demedim yavrum namazda niye çıkıyorsun? Hele hele azarlamak asla. Asla ya. Çocuk senin en savunmasız anını buluyor. Babama ne yaparsan bana dokunamayacak. Biliyor yani ya, tamam mı? Özellikle o vakitte geliyor. Nasılsa bir şey yapamayacak. Aslında çocuk seninle oynamak istediğini sana göstermeye çalışıyor. Baba benimle oyna oyna. Oyna benimle diyor. Anne benimle oyna diyor da biz anlamıyoruz. Yoksa çocuk orada fiiliyle beraber kendisini ifade ediyor. Bırak çıksın omzuna. Ya Allah Resulü farz namazı kıldırırken omzuna torunları çıktığı için, Hazreti Hasan'la Hüseyin çıktığı için secdeden kaldırmadı kafasını ya, rahatsız olmasın çocuk diye. Oynamaya devam etsin diye. O ne zaman indi? O zaman kaldırdı ya. Ya Allah Resulü bunu yapıyor. Sana ne oluyor arkadaş?
Sana ne oluyor? Sen hangi dine mensupsun ya? Camiye gelen çocuğu niye kovuyorsun? Bak benim yaşadığım bir olay var. Ben hiç unutmuyorum. Daha o zaman ilkokula gidiyoruz. Köydeyiz. yedi sekiz yaşlarında o civardayımdır herhalde. Tahmin, yani şu an tam hatırlayamıyorum da öyle bir şey bilemedin, dokuz yaşında oluyor yani. Müezzinlik yapmayı öğrenmişim. Müezzinlik yapıyorum aşkla böyle. Camiye koşa koşa gidiyorum. Sabah namazına bile gidiyorum. Oradan bir tane yaşlı birisi geldi. Beni azarladı. Bir daha sen müezzinlik yapma diye. Ben yapacağım diye. Bak size yemin ediyorum. Namazdan çıktım eve gittim ağlaya ağlaya. Bir daha camiye gitmeyeceğim dedim. Ben bir daha camiye gitmeyeceğim dedim ha. Ben gitmeseydim camiye <clears throat> o hain adam ahirette vebalini çekecekti. Ya ben kendim yaşadım ya. Camiden çıktım, ezan okundu ya, kamet getiriyorum. Adam önüme geçti, kamet getirmeyeceksin sen. Ben getireceğim dedi. Adamın yaşı altmış, belki daha yetmiş yani. Sanki elinden bir şey alıyoruz, parasını alıyoruz yani. Ben ağlayarak çıktım gittim eve. Namaz da kılmadım. Bir daha dedim bundan sonra camiye gitmeyeceğim, namaz da kılmayacağım. Ya böyle yaşayan bir sürü insan var ha. Bu adamlar insanları arkadaşlar camiye alıştırmak için değil, gavur yapmak için uğraşıyorlar. Bu adamlar din düşmanı. Bu adamlar peygamberin düşmanı. Bu adamlar İslam'ın düşmanı. Bu adamlar sizin geleceğinizin düşmanı. Size dini soğutuyorlar. Ya Abdülmetin Hocam demedi mi? Mübarek rahmetullahi aleyh. Allah şefaatine nail eylesin. Biz diyor talebe toplamak için mücadele ediyoruz. Sana getiriyoruz, sen diyor çocuğu dövüyorsun diyor bir hoca olarak. Elin kırılsın diyor ya. Haklı. Elin kırılsın. Allah senin belanı versin. Sen bir talebeyi nasıl döversin ya? Her şeyi bırakmış gelmiş, dinini öğrenmeye, hafızlık yapmaya gelmiş. Sen çocuğu gavur etmeye çalışıyorsun. Ya böyle bir şey olamaz. Namaz kılmaya gelen, okumaya gelen adam dövülmez. Sen döversen onu dinden uzaklaştırmış olursun. Ben size ya onlarca dinledim. Bir tane iki tane değil, onlarca dinledim. Hafızlık yaparken dayak yediğinden dolayı dinden soğuyan, tamam mı? Namaz kılmayan onlarca insandan dinledim ya. Bir tane iki tane değil yani. Adam otuz beş kırk yaşından sonra ancak ısınabiliyor ha. O kadar uzaklaşıyor ki otuz beş kırk yaşına gelmiş ancak ondan sonra Allah'ın huzuruna gelebiliyor. O kadar nefret ettirmişler yani. Gavur etmişler adamı. Sen kime hizmet ediyorsun? Sorsan ben hafızlık yaptırıyorum. Ya Arapça okutuyorum. Hadi lan oradan. Sen adamlara gavur etmeye çalışıyorsun. Başka bir şey değil yani. Camiden kovarsın, kurstan kovarsın, çocuk döversin, camide çocuk döversin, mahallede çocuk döversin. Caminin bahçesinde oynuyor, çocukları dövüyorsun. Ya arkadaş bu adam kilisenin bahçesinde gitse, oyun oynasa vallahi oradaki papazlar bu adama para verirler. Para, para. Hediye verirler. Kilisenin bahçesinde oynuyorsun diye.
Sen caminin bahçesine gelmiş olan çocuğu kovuyorsun. Ya bu çocuk bugün caminin bahçesindeyse yarın içeri girer mübarek. Bir düşünsene. Bugün bağırsın çağırsın önemli değil, oynasın. Ama bu çocuğu buradan kovarsan yarın kiliseye gidecek. Kovmazsan caminin bahçesinde bugün oynayan çocuk yarın caminin içerisinde gelecek, namaza başlayacak. Orada okunan Kur'an'dan, kılınan namazdan, bir yaşlı amcadan veya bir şeyin bir hareketinden hoşlanacak, namaza başlayacak ve kurtulacak. Ama sen bunu camiden ya da caminin bahçesinden kovarsan kilisede bekliyorlar. Bizim Müslüman çocukları gitsin şu kilisenin bahçesinde oyun oynasın, size yemin ediyorum. Vallahi de billahi de tallahi de asla rahatsız olmazlar. Hatta çıkarıp harçlık bile verirler. Bir daha gel oğlum oynamaya der. Canı sıkıldığı zaman gel buraya oyna. Bir gün gidecek, ikinci gün gidecek, üçüncüsünde oradan aldığı paralar cazibe dikkatini çekecek, içeri gelecek. Aha sana girdi kiliseye. Ne oldu? Sen camiden kovdun, ne yaptın onu? Kilisenin adamı yaptın. Sana sorsam sen Müslüman mısın? He Müslüman. Hadi oradan terbiye müsait değil. Sana söylerim şimdi bir şey de. Sen din düşmanısın. Sen gavursun ya. Başka bir şey değil. Gavur senin yaptığını yapamazdı. Vallahi yapamazdı. Gavurdan daha tehlikeli bir iş yaptın. Müslümanı dinden soğuttun. Hadi kazan bakalım erkek sen o adamı kazanabiliyorsan. Hadi bir kazansana. Kaybettiğin <clears throat> o çocuklardan birisini hadi bir camiye getir. Gücün yetiyorsa, erkeksen, imanın varsa getirsene hadi. Hadi bir getir bakalım ya. Yıllarca ağlayıp sızlaman, yalvarman gerekir. Belki onu getirmek için yapamazsın sen onu. Ama hazır gelen adamı sen kovuyorsun. Talebe kıymeti bilmemek, camiye gelen çocukların kıymetini bilmemek. Ya caminin bahçesinde oynasın, caminin içinde oynasın. Kirletmesinler, ona müsaade etme. Çocukları tembih et, uyar, caminin içinde oynasın. Çocukların oynayabileceği bir yer yok zaten doğru dürüst. Bari caminin içerisinde rahat rahat oynasınlar. Senin de gözetiminde olsun imam olarak. Bir sıkıntı yok yani. Gelen çocuklar hatta ikramda bulun. Ne olmuş, o kadar maaş alıyorsun, ölür müsün yani? Ve çocuklara ikramda bulun. İkramda bulun, Allah onu geri çevirmez. Söyle.
Hocam bir tane imam çocuklarla beraber saklambaç oynuyor caminin içinde.
Allah razı olsun. Böyle olmak lazım ya, anlayışlı olmak lazım. Çocukları camiye çekmeliyiz. Camiden soğutmamalıyız.
Hocam e, cumartesi günü şey bizim e, camideki imam izinli oluyor da ben, bana da rica etti gelir misin diye, ben de gittim hocam. Yine imamlık şey yapmaya e, yerine, yerine. Bir tane çocuk da orada hocam, e, müezzinliği falan biliyor. Adamlar da bilmiyor yani, yaşlı adamlar. Ben çocuğa dedim müezzinlik yap dedim. Hem dedim hani alışmış olursun. Adamın bir tanesi kalkmış hocaya demiş ki yardımcısı. Hocam bu çocuk burada müezzinlik yaptırıyor çocuklara. Burada daha iyi bilenler varken diye iftirada bulunuyor.
Yaşlılar ya, kendilerinden başka alim yoktur. Sübhaneke'de kırk yanlışı vardır yalnız.
Bu kadar da evet, bu kadar da cahillerdir yani. Bu cahiller, bak bunlardan dolayı zaten İslam ilerlemiyor. Arkadaşlar Efendimizin hayatına bakın. Gençlere yaşlılardan kusura bakmayın da daha çok değer vermiştir. Sen yaşlısın zaten. Yaşın yetmiş, işin bitmiş, iki ayağın çukura girmiş, yarın öleceksin. La öğrenirsen kendini kurtarsın, öğrenmezsen onunla gidersin. Ama bu adam yedi yaşında, on yaşında, on beş yaşında bu adam öğrensin. kırk yıl İslam'a hizmet eder, kırk yıl. Onun için gençlere yatırım yapın arkadaşlar, gençlere. Onlara dinlerini öğretmeye çalışın. Onlara ahlak vermeye çalışın. Onlara camiyi sevdirin. Onlara kutsalları sevdirin. Onlara medreseyi sevdirin. Medreseyi sevsin yeter ya. Camiyi sevsin yeter. Ya kılmıyorsa da ya Allah tabii ki kılmasını isteriz ya. Kim istemez ya çocuklar namaz kılmamasını? Bir Müslüman olacak da namaz kılmayacak. Ama bazen olmuyor kardeşim. Bazen bizim hatalarımızdan dolayı, bazen de çocukların kendi ahlaksızlığından dolayı namaz kılmıyorlar. Ne yapacaksın? Sokağa mı atacaksın? Namaz kılmıyor çocuğum, hadi at sokağa. Bu çözüm değil ki. Çocuğun iyice gavur olmasına sebep oluyorsun. Başka bir şey değil yani. Allah bize hidayet versin. Bize şuur versin.
Amin.
Evet, bu bizim kanayan yaramız maalesef. Saf meselesi böyle. Çocukları saflardan kovaraktan kiliselere gönderiyoruz. Başka bir şey değil hani. Oraya adam kazandırıyoruz.
Cami hocası benim oğlumun kulağına tırnak geçirmiş ses çıkardı diye. Çocuk artık camiye gitmek istemiyor, korkuyor çünkü gönderince.
O hocayı gidip de dövsün, vallahi sevap kazanır. Yemin ediyorum ha, vallahi sevap kazanır. Sen kim oluyorsun da Allah'ın evinden bu çocuğu kovuyorsun? Ha? Ahlaksız herif. Şikayet etsin. Attırsın görevden gerekirse yani.
İslam'a zarar veriyor.
Öyle. Bu çocuğu o camiye getiremez o hoca. Yalvarsa getiremez. Bırak çocuk bağırsın ya. Camide küfür mü ediyor arkadaş camiye gelen? Hayır ya, küfür etmiyor çocuklar ya. Oynuyorlar ya. Ya şurada Mahmut'la Ahmet nasıl oynuyor değil mi? Görüyorsunuz.
Kırıp geçiriyorlar ya.
<laughs> Bir saniyede üç kat aşağı iniyor çocuk ya. Elhamdülillah. <laughs> Bir saniyede ya. Biz yapamıyoruz onu. Ama işte bak bütün her şey o kalacak ha. Hayatında o kalacak yani anı olarak. Başka bir şey kalmayacak. E, okumasa da önemli değil. Ama medreseyi seviyor. Burayı seviyor değil mi Ahmet abi? Kendi kursundan daha çok seviyor değil mi?
Can atıyor hocam.
Burayı niye daha çok seviyor? Her türlü oyun var burada çünkü.
Eğlenceli.
Kendi kursuna güveniyor oturuyor. Yanında oturuyorlar.
Ha?
Da kral gibi abileri var o yüzden.